Işık lav gördüm. Chunk yüklenirken. dört dakika. Hayır. Allah. Benim acil gitmem lazım burada. Kazmam kırılmış zaten. Acil demir alet. Orada bir ışık gördüm. Hayır ya, lavmış. Ay, iskelet var. İmdat. İmdat, zombi geliyor. Koş koş. Hiç durma. Allah. Arkadaşlar daha ne kadar kasılacağız? Bu arada hayatımda hiç oyunu bitirmedim. İlk defa bitireceğim. Tabii bitirebilirsem. Oo, ben şu kaslı zombiye bulaşmıyorum. Işık ya. Yine kan. Köy! Yemin ederim köy. Köy buldum. Köy buldum. Golem abi yardım et. Golem abi. Help me. Allah kahretsin. Bu nasıl bir köy lan? Akasya mı diyorlardı ne? Hayır, iki yüz otuz altı bir şeydi. Hayır ya. Arkadaşlar şansa bakın. Şansıma tüküreyim. Lava düştüm. Oyun kasıyordum. Net görmedim. Ya hay böyle şansım ben ya. Nereden gittim ben şimdi oraya? Buradan değil. Bu neresi? Burası red. Buradan gittim herhalde. Arı kovanlarını takip etmem gerek. Ya ne güzel köy bulmuştum. Golem abinin yanına gidecektim ya. Arkamda zombi olduğunu biliyorum. Allah vuruyor vallahi. İmdat. Help me. Help. Help. Allah vereyim. Hayır. Olamaz. Hadi bakayım suyun altına da girin de göreyim aslan parçaları.
Şimdi hiç kimse beni görmedi çok. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Şimdi ben nereden? O köyü bulmam gerekiyor. iki yüzlere gitmem gerekiyor. Evet, tam buradan. Allah'tan iki yüz otuz altıda mı neydi? Yakın yani bayağı. Düşüyorum. yüz. Evet, gördüm. Şu lanet lavda yandım ya. Oyun kasıyordu, görmedim lavı. Köyde inşallah demirci vardır. Köye yerleşeceğiz diğer bölümde. Teker teker görev aşamalarımız var. Çabuk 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 çık yukarı. Bir eve hemen gireceğim ve yatakta uyuyacağım. Ya abi çıksana. Gözünü seviyorum. Köylüyü uyandırıp vurursak Golem Bey bizi panikleyecek. Of. Allah'ım ya. Beş bifteğim var. Yesene oğlum. Doydum. Bu köy fakir köy mü? Bu ne oğlum, hiçbir şey evde sandık yok. Şu akasya şeyi zaten en nefret ettiğim şeylerden biri. Abi hiçbir şey çıkmıyor. Bunlar bomboş. Demirci yoksa çıldıracağım ben ya. Galiba yok. Demirci mi? Bu arada bu köy yani neredeyse çok gelmediğim için bilmiyorum. Var mı yok mu? Ya yapma ya. Hadi demirci ya. Burası neresi? Aha bir şey bir yer buldum. Zırh olur. Okey, alırız. Beleş zırh aldım. Evet, sandık var.
Oyun kasıyor. Oo! Oha dur bir dakika. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Yemin ederim çok iyi oldu bu. Paket buldum. Al her şeyi içine. Al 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 al. Al. Bütün çöp malzeme. Paket neresi? Ne şunlar? Gel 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 gel. Ödümü çıkardı. Şuradan Uf, vallahi çok Allah razı olsun ya. Şu köylüden. Kim yaşıyorsa artık. Çekil. Kanka çekilir misin? Evimi koru. Hayır hayır, golem gelecek. Abi golem abi. Köylü artistik tavlıyor şu an bana, golemi çağırayım mı lan diyor. Abi gördüm. Aa görmemiş. Söyleyebilir namus. Şimdi Minecraft'ın genel taktiklerinden birisini yapacağım. Maden golem. Ya Allah kahretsin, gel buraya ya. Nasıl gidebiliyorsun şuna? Ya sen ne gerizekalı bir karaktersin. Özür dilerim arkadaşlar ya. Steve kankam. Birazdan beni pandikleyecek. Aha şimdi bile. Oo. Tamam şimdi öl. Şunu yapmam lazım. Yok lan. Neyse bu gitsin. <laughs> Elimle elimle her şeyim kırılıyor. Hadi bak. Güzel bir demir çıksın. Beş tane. Oh Allah razı olsun ya. Altı tane. Balta ve şey yapabileceğim sonunda. Aha yemek sıkıntısı bitti artık. Sandık gördüm bir evin içinde de.
Demirci gibi bir şey varsa. Aha, demirci buldum galiba. Yok değil. Galiba mı? Oo, kırmızı yatak. Zümrüt. İyi alırız. İşe yarar. Demirci mi oldu? Ya şu evleri birleşik sandım ya. Var mı daha sandık gibi bir şey? Şu, gir şu eve, çalışma masasından üretim yapalım hemen. Ve fırın, fırınım vardı. Nerede o? Burada. Hayvan kadar kömürlerimiz. Artık burası benim evim. Zaten bu idare bir ev. Diğer bölümde yüzde yüz evi daha geliştireceğim. Hemen şuradan bir kömür ve bir demir. Bunları ben niye birleştirmiyorum? Ay dur. Allah'ım. dokuz çubuğu çıkar, şunları koy. Hı. Ay yemeklerimiz var. Ha, hazır ateş varken yemek de pişirelim yani. Of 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 of. Ateşi boşa harcamayalım. Kömürümüz olsa bile tasarruflu kullanmalıyız. İki tane de çubuk. Bir, bir tane de çubuk bırakalım. İki tane. Yeter ya bir tane. Evet, bir tane bile şey değil.